Evet dostlar, bu kez bir diziyle karşınızdayım. Evet, hızlı olacağım çünkü Shorts'a sığmasını istiyorum. The Beast in Me Netflix'te ilk on sıradaki dizi, sekiz bölümlük. İçimdeki Canavar. Evet, çok etkileyici. Ben şöyle başlık atardım eğer bunu yazsaydım. Postmodern bir Alfred Hitchcock gerilimi mi acaba? Evet, şimdi burada bir yazarımız var. Yazar Aggie Wiggs. Kadının hayatı yeni bir komşuyla, yeni bir komşunun gelmesiyle alt üst oluyor. Ee, yazarımız ödüllü bir yazar, çok satan bir yazar. Fakat dört yıldır e, yazma sıkıntısı çekiyor. Tam o dört yılın sonunda birden komşusu değişiyor. Kim oluyor? Yeni komşu güçlü emlak kralı Nile Jarvis. Evet, e, bu çok etkileyici bir dizi. Film olsaydı da süper olurdu diye düşünüyorum. E, müthiş bir mücadele var. Şu soruları sorabilirim. Kim katil, kim kurban ve en önemli soru, kurban katile dönüşebilir mi? Ve bir soru daha, katili hep dışarıda ararsak ne bulabiliriz? Evet, e, Carl Gustav Jung der ki, e, gölgemizi yok edemezsiniz. Tek çare onunla yüzleşmek ve onu bünyenize kabul etmektir. Evet, dediğim gibi e, psikolojik yansıtmalarla dolu bir gerilim hikayesi var karşımızda. Bir ucunda eril kodlarla yaşayan tutkulu, sert, zeki bir kadın yazar. Diğer uçta aşırı zenginliğin korumasıyla çevrelenmiş karanlık bir adam. Bu adam acaba eski karısını öldürmüş müdür? Böyle bir şüphe var kamuoyunda. Asla kanıtlanamamış ve yazar bu gerilimin arkasından giderken kendi içindeki karanlıkla karşılaşıyor. Evet, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Açık Üniversiteden sevgiler.